Merhabalar arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, Bugün bir mevzuat anlatmak yerine e, adayların da aslında en çok merak ettiği hususlardan birisi olan e, hangi konudan hangi soru sayısında e, bir sınava gireceğiz? Kaç soru gelecek? İşte şuna mı ağırlık verelim, buna mı ağırlık verelim gibi birçok merak edilen soru var. Bir de tabii mesela şey de sorulabiliyor. Ee, işte sınav ne zaman olacak? Yani hani hemen Ağustos'ta sınava girer miyiz işte gibisinden. Onunla ilgili de şöyle bir bilgi vermek gerekirse, biliyorsunuz şu an geçen cuma kurumların e, aday listelerine ilişkin itiraz e, etmesinin son günüydü. Şimdi birçok kurumda belki itirazlar var. Dolayısıyla bir on iş gününde e, kurumların itirazlarının nihayete erdirmesi gerekiyor. Dolayısıyla yirmi iki Temmuz'a kadar e, bir itirazların itiraz sonucu kesinleşmiş listelerin ilan edilmesi gerekiyor. Daha sonra bu kesinleşmiş listeler Yükseköğretim Kurulu'na gönderilecek ve Yükseköğretim Kurulu'na gönderilince işte her e, branştan, her başlıktan toplam kaç adayın sınava gireceği belli olacak. Ve bunun e, durumda işte sınavı yapacak olan Anadolu Üniversitesi'ne aktarılacak. Dolayısıyla hani bu Ağustos'ta falan sınav olmaz. Hatta Eylül'ün başında da olmaz. Bu iş olursa Ekim, Eylül sonu bir ihtimal, e, Ekim ayı içerisinde, ben hatta Kasım'a da sarkabileceğini düşünüyorum. Aralığı görmez ama en azından kabaca böyle bir şey söylemiş olalım. Ee, şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz Yükseköğretim Kurulu'nun ilk sınav çağrısında toplam yirmi altı konuluk bir sınav konu başlığı listesi var. yirmi altı tane konu belirlemişler. Diyorlar ki biz sizi bundan sınav yapacağız. Bu yirmi altı e, konunun e, kendi içerisinde bir dağılımı var. İşte bir tanesi anayasa. Anayasanın tamamından sorumlu değilsiniz. Bazen öyle bir e, soru da gelebiliyor. İşte anayasanın tamamına mı çalışacağız? Hayır, orada zaten yazıyor yüksek öğretime ilişkin maddeleri diye. Yüksek öğretime ilişkin maddeleri de biliyorsunuz yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki. yüz otuz iki de çok kısa hatta. yüz otuz ve yüz otuz birinci maddeleriyle yüz otuz ikinci maddelerine çalışmakla yükümlüsünüz. Biz buradan e, bu görüntüdeki e, çalışmayı da yaparken iki bin on dokuz yılı Anadolu Üniversitesi'nin yaptığı, YÖK'ün de en son açtığı merkezi sınav esas aldık. Yani bizim referans aldığımız nokta orası. E, sınavda biz seksen sorunun geleceğini tahmin ediyoruz. Ne yüz ne elli. seksen sorunun geleceğini tahmin ediyoruz. seksen sorunun da e, bu şekilde bir dağılımının olacağını düşünüyoruz. Ee, Şimdi örnek vermek gerekirse iki bin on dokuz yılında anayasadan üç soru gelmiş. E, bu sene de üç soru bekliyoruz. Bu dört olmaz, ikiye düşebilir. Yani biraz da böyle size fikir verelim. Yani anayasadan soru sayısının artacağını öngörmüyorum ama e, ya üç olarak sabit kalır ya da ikiye düşer. E, iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanun e, temel kanunlarımızdan birisi. Anayasanın da biliyorsunuz orada çerçevesini çiziyor. Yükseköğretim Kurulu'nun çerçevesini çiziyor, üniversitelerin çerçevesini çiziyor. Dolayısıyla iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanun en önemli kan-, e, konulardan birisi. E, iki bin on dokuzda beş soru gelmiş. Biz bunun bu sene artacağını düşünüyoruz. Yani bunun artacağını düşünmemizdeki sebeplerden birisi bazı kanunların, e, bu sınav döneminde çıkartılmış olması. Yani kanunlarda bir azalma var. Örneğin iki bin, e, bunu biraz daha büyüteyim. iki bin on dokuzdaki sınavda üç tane kanun, e, bu sınavda çıkartılmış. İyi ki de çıkartılmış, onu söyleyeyim. Çıkartılan, e, kanunlardan on soru gelmiş arkadaşlar. Örneğin iki bin sekiz yüz dokuzdan dört soru gelmiş. altı bin iki yüz kırk beşten üç soru gelmiş. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanundan da üç soru gelmiş. Bunlar da, e, zor konular hakikaten. Yani altı bin iki yüz kırk beş sayılı Harcırah Kanunu özellikle çok zor bir kanun. E, yazımından diline kadar hani, e, ağır bir kanun, eski bir kanun, Osmanlıca gerektiren bir kanun, öyle söyleyeyim. Çalışırken çoğu kişinin çok zorlandığı bir kanun. Bunun çıkmasını hakikaten, e, sevindirici. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanun da çok teknik bir konu. Yani uygulamada çok kullanmadığımız, çoğu kişinin kullanmadığı bir kanun. Dolayısıyla bunların çıkması bir yandan iyi oldu. Dolayısıyla biz buradaki on sorunun, e, biraz iki bin beş yüz kırk yediye, işte biraz altı yüz elli yediye, e, biraz beş bin on sekize dağılacağını düşünüyoruz. Yani buradaki, e, çıkan kanunlardaki soruların bu kanunlara dağılacağını düşünüyoruz. Bir de yeni eklenen bir kanunumuz var. üç bin yetmiş bir sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun ama o kısa bir kanun. Oradan da iki sorunun geleceğini tahmin ediyoruz. Yine iki bin dokuz yüz on dörtten dört soru gelmiş. Biz yine dört soru geleceğini tahmin ediyoruz. Bunun çok artacağını öngörmüyoruz. altı yüz elli yedi, e, personel rejiminin temel kanunlarından birisi. E, bu işin annesi iki bin beş yüz kırk yedi ise babası da altı yüz elli yedidir arkadaşlar. Anneyi ve babayı, annesini <laughs> babasını bilmeyen hiç kimseyi bilemez. E, garip bir örnek oldu ama bu işin temelinde bunlar var yani. Bu iki temeli oturtmak lazım. Biz buradan yedi soru geleceğini tahmin ediyoruz. Bu daha fazla olmaz. Belki düşebilir. Yani altıya düşebilir. E, beşe düşebilir. beşten aşağı düşeceğini sanmıyorum. Biraz hani üç soru da altı yüz elli yedi gibi geniş bir kanun için az olduğunu düşünüyorum iki bin on dokuzda. Bunun biraz daha artması e, gerekiyor. dört bin dokuz yüz seksen ikide beş soru gelmiş. Bu da e, zorlayıcıydı. Ben iki bin on dokuz sınavına girerek müdür olanlardan birisiyim. E, zordu. Bazı sorular eleyiciydi. Dolayısıyla ben bunun dörde düşeceğini tahmin ediyorum. beş bin on sekiz de yine çok teknik ve geniş bir e, konu. üç soru gelmiş. Ben bunun beş olacağını düşünüyorum. Daha fazla artması. Belki altı olabilir ama biraz da fazla olabilir. beş soru geleceğini tahmin ediyorum. İhale kanunundan dört soru gelmiş. Yine dört sorunun geleceğini tahmin ediyorum. Ee, üç bin altı yüz yirmi sekiz rüşvet ve yolsuzlukla mücadele kanunundan iki soru gelmiş. Ben bu sefer üç soru geleceğini tahmin ediyorum. dört bin dört yüz seksen üç memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanun. Bunlar kısa kanunlar. Buralardan ben iki sorunun geleceğini tahmin ediyorum. Şimdi bir de e, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerimiz var. iki, üç, on. Şimdi e, iki bin on dokuz sınavında bizim bir de e, kanun hükmünde kararnamelerimiz vardı. E, bunlar yüz yirmi dört sayılı kanun hükmünde kararname diye geçiyor. O, o bu sınavda yok. Onu çıkartmışlar. E, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde üç tane. Bunlar iki sayılı, üç sayılı, on sayılı, iki sayılı genel kadro usulü hakkında kararname. Buradan bir soru gelmiş. Ben bu defa iki soru bekliyorum. üç sayılıdan iki soru gelmiş. Ben ondan da üç soru bekliyorum. on sayılı resmi gazete daha kısa, sade bir e, ve soru hazırlamanın da zor olduğu bir kanun, kararname. Ben yine oradan iki soru bekliyorum. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinden de yedi sorunun geleceğini tahmin ediyoruz. Şimdi yönetmelikler de bu, bu dönem sadeleştirilmiş. İki tane yeni eklenen var. Çıkanları ben size söyleyeyim arkadaşlar. Beş tane çıkan e, yönetmelik var. E, ve bunlar biraz da e, zor konular. Özellikle merkezi yönetim harcama belgeleri yönetmeliği olsun, akademik teşkilat yönetmeliği olsun, kamu konutları yönetmeliği olsun. Bunlar biraz zorlayıcı konulardı. Bunları Yükseköğretim Kurulu bu sınavda çıkartmış. Onun yerine iki tane konu almış. Biri bilgi edinme hakkı kanunu uygulanmasına ilişkin esas ve usuller hakkında yönetmelik. Biri de lisansüstü eğitim öğretim yönetmeliği. Bu ilk defa giriyor Ee, genel görevde yükselme sınavlarında. Biz burada e, yine e, çoğu konuda benzer e, soruların geleceğini tahmin ediyoruz. E, şöyle bakmak gerekirse resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmelikte iki soru gelmiş. Biz burada bir artışın olacağını tahmin ediyoruz. Çünkü resmi yazışma oldukça kapsamlı.
Bilgi edinme hakkı kanunu uygulanmasına ilişkin yönetmelikten iki soru. Kamu kurum ve kuruluşlarında görevde yükselme, ünvan değişikliği esas yönetmelik, genel yönetmelikten iki soru. Şikayet müracaat hakkında yönetmelik kısa biliyorsunuz, bu çok on on bir maddelik bir yönetmelik, bir soru. Kılık kıyafet yönetmeliği bir soru. Taşınır mal yönetmeliği iki soru. Doçentlik yönetmeliği iki soru. Yükseköğretim üst kuruluşları personeli görevde yükselme ünvan değişikliği yönetmeliği beş soru. Belki bunun dörde düşeceğini, taşınır mal yönetmeliği belki üç olabileceğini düşünüyorum. Ee, ama büyük belli de olmaz yani, yine kesinlik arz etmiyor. Öğretim yönü yükseltilme e, ve atanma yönetmeliğinden bir soru. Öğretim üyesi dışındaki öğretim elemanı kanun yapılacak atamalarla uygulanacak e, sınavlara ilişkin yönetmelikten üç soru. Diploma denklik yönetmeliği, bu da yine üniversite personelinin çok kullanmadığı, çok hakim olmadığı, bilmediği açık söylemek gerekirse bir yönetmelik. Sadece YÖK'teki bir birimin daha çok uygulayıcı olduğu bir yönetmelik. Bundan da bir sorunun geleceğini tahmin ediyoruz. Kapsamlı ve zor iki yönetmeliğimiz var eğitim öğretimle alakalı. Bunların biri yatay geçiş çift anadal yönetmeliği, iki bin on dokuzda dört soru gelmiş. Yine dört sorunun geleceğini tahmin ediyoruz. Lisansüstü eğitim öğretim yönetmeliğinden de dört sorunun geleceğini tahmin ediyoruz. Belki bu bir de bir tık artabilir. Şimdi şöyle baktığımız zaman e, bu iki bin on dokuz e, soru dağılımı. üç tane anayasadan gelmiş, otuz sekiz kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden beş, K Y K'dan üç, yönetmelikten otuz bir. Biz yine e, yönetmeliklerden otuz bir sorunun, kararnamelerden yedi sorunun, kanunlardan biraz daha artabileceğini düşünüyoruz. Orada da otuz dokuz sorunun geleceğini tahmin ediyoruz. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Tabii burada e, keşke hani Yükseköğretim Kurulu veya işte Anadolu Üniversitesi buradan ben size hangi başlıktan kaç soru soracağım e, diye bir e, açıklama yapsa ama öyle bir şey gelmedi. Belki sınav tarihinin ilanı ve hani e, yaklaşınca belki böyle bir şey duyururlar. Duyurmaları da iyi olur çünkü bazen şöyle oluyor. Yani bir sorunun geleceği yerle beş sorunun geleceği yere ona göre çalışıyorsunuz. Yani birine bir saat çalışıyorsanız birine beş saat çalışıyorsunuz. Örneğin şimdi kılık kıyafet yönetmeliğinden bir soru geleceğini biliyorsak bunu çevirip çevirip okumanın, sürekli bununla ilgili soru çözmenin bir mantığı yok. Ona harcayacağımız zamanı işte altı yüz elli yediye, iki bin beş yüz kırk yediye, iki bin dokuz yüz on dörde, altı yüz elli yedinin diğer hükümlerine, birçok geniş kanun var. İhale kanunu. Bunlara zaman ayırmak gerekiyor. Zaten işin alfabesi önce kanunları bir kere, yani bu on konuyu e, bir oturtturmak gerekiyor. Yani şimdi dört bin dokuz yüz seksen ikiyi oturtturmadan gidip bilgi edinmenin ikinci yönetmeliğini okumanın bir mantığı yok. Yani önce kanundan başlamak lazım. Bu zaten bunun e, yarısı, yani bütün hükümleri neredeyse benzer. Sadece birkaç teknik konu var. İşte iki bin beş yüz kırk yediyi tam oturtturmadan gidip öğretim öğne yükseltme atanma yönetmeliğine çok çok bakmanın bir mantığı yok. Önce bu kanunları iyice bir e, kafada oturtmamız gerekiyor. Yani madde madde nerede ne var, e, nereden ne soru gelebilir. Bunları iyi analiz ettikten sonra e, yavaş yavaş yönetmeliklere geçmek gerekiyor. Burada tabii bazılarınız atıyorum işte ihale biriminde çalışıyorsa kamu ihale kanununa bir alışkanlık oluyor. Dolayısıyla hani onu e, sonralara bırakıp son bir tekrar açısından diğer kanunlara yönelebilir. Yani hakim olduklarınız varsa onlara ayırabilirsiniz. Ama esas olan dediğim gibi önce kanunlar, kanunları iyice oturtturduktan sonra diğer yönetmelikler. Şu an hani hiçbir şey için kimse geç kalmadı. Şu an bugünden başlayan adam bile çok rahat bu sınava hazırlanabilir. Şu an sekiz Temmuz iki bin yirmi dört saat yirmi bir elli yedi. Bugünden ben startı veriyorum. Kendim oturup günde şuna iki saat çalışacağım diyen birisi çok rahat bir şekilde bu sınava yetişir. Hiç de kendini yormadan. Bazen de şöyle oluyor, işte şu arkadaş ikinci turu bitirmiş, şu arkadaş üçüncü turu bitirdi, artık sadece soru çözüyor. Şu arkadaş uçtu, şu arkadaş kaçtı. Böyle bir dünya yok. O sınava girdiğiniz an kimin nereden neye hakim olduğunu bilemezsiniz. Öyle bir soru gelir ki o onu hiç okumamıştır. Siz de onu zaten belki beş kez çözmüşsünüzdür. Dolayısıyla e, hiç kimsenin ne dediğine bakmadan e, kendi bildiğiniz çalışma stilinde kendinize bir çalışma stili de belirlemelisiniz. Yani hani bugün ben şunu çalışacağım, yarın şunu çalışacağım, yarın şuna bakacağım. Bugün sadece soru çözeceğim. İşte şurada şunu öğreneceğim, şurada şunu dinleyeceğim. Ee, bir kendi çalışma stilinizi belirleyin. Yani başkasının tarzı size uymayabilir. Oturun, kendiniz bir yol haritası çizin. İşte sınav dediğim gibi Ekim ayı, bilemedin Kasım ayı. Eylül ayında da olacağını tahmin etmiyorum öngörülerime bağlı olarak. Ee, şu an nereden baksanız üç aya yakın zaman var. Çok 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 makul bir süredir bu. Ee, üç ay buna kendisini veren şef de olur, müdür de olur. İşte ünvan değişikliğine giriyorsa başka başka görevlere de gelir. Bunu değerlendirmek lazım. Ben herkese de şunu da söylüyorum çevremdeki. Ee, bunlar bir fırsattır. Yani işte şef olacağım da ne olacak? Ya da işte şuna gireceğim de ne olacak? Böyle bakmamak lazım. Şefliği alanlar biraz daha müdürlüğe motive hazırlanıyor ama özellikle bilgisayar işletme olan arkadaşların çoğunda bir isteksizlik olabiliyor. İşte şef olacağım da ne olacak? İşte şef olacaksın ki müdür olacaksın. Yani bu bir basamak. Bu ara kademeyi almak gerekiyor. Bu fırsatları değerlendirmek gerekiyor.
Sınavlara iyi hazırlanmak gerekiyor. Sen şefliğini al, ondan sonra ne olacağını Allah bilir. Kimin ne zaman, nereye, hangi göreve geleceğini de kimse bilmez. Ee, bu işler biraz nasip işidir. Şef olursun, bir yöneticiliğe hazırlık e, zamanıdır bu aynı zamanda. Bazen bir fırsattır, daha üst görevler olur. Ee, önceliğiniz e, memursanız, yani bilgisayar işletmesi şefliği almak olsun. Şeflikten sonra da şöyle bir sıkıntı oluyor. Çoğu kurumun müdür kadrosu çok az. Yani mesela yirmi beş kişi bir şef bir müdürlüğe giriyor. Yani ben de öyle girmiştim. İki müdürlük kadrosu vardı. yirmiye yakın aday vardı ve çok zordu yani. Hani hakikaten ilk ikiye girebilmek. Ee, ve herkes iyi çalışıyor yani. Herkes bir şekilde. Çünkü müdürlükle şeflik arasındaki maaş skalası çok farklı olduğu için İnsanlar müdürlüğe daha motive hazırlanıyor. Yani hani e, para bizi motive ediyor yani, biliyorsunuz insanı motive eden unsurlardan birisidir. Dolayısıyla orada da rekabet çok fazla ve acımasız yani. Hani bir puanla bazen dönüyor bazı şeyler. Dolayısıyla hani e, orada da rekabet e, sizi korkutmasın. Yani iyi çalışın. Yani müdürlüğü almak kamuda çok kritik bir dönemeçtir yani. Yani onu aldıktan sonra çok rahatlarsınız yani. Hani artık sınavla müdür olmak e, yani akademiyle kıyaslarsak doçentlik unvanını almak gibi bir şey yani. Hani son sınav artık. Öteki tarafın sınavlarına hazırlanacağımız döneme geçiyoruz yani. Dolayısıyla hani e, kendinizi motive etmeye çalışın. Kimseyi dinlemenize hiç gerek yok. Oturun, kitabınla çalışıyorsan kitapla, videoyla çalışıyorsan videoyla, soru çözerek çalışıyorsun soru çözerek. Kendinizi e, iş planınızı da yaparak, yani bazen şöyle de oluyor, duyuyoruz işte ben çok yoğunum, bizim birimde nefes almaya vakit yok. İşte ben izin alamıyorum, millet gidiyor izin alıyor, yatıyor evde çalışıyor bilmem ne falan filan. Bunlar da oluyor yani hani küçük kurumlarda daha da oluyor. İşte o zaten rahat, o oturup çalışır falan filan. Evet, böyle haksızlık durumlar olabiliyor. Yani insanlar e, bazı birimler daha sakin. Şimdi isim vermeyelim. Yani kimseyi rencide etmemek adına ama bazı birimler daha sakin. Doğru. Bazı birimler dönemsel olarak sakin. Yani bazı birimlerin her dönem yoğun. Bazı insanlar bir yerde çalışıyor. Oranın rutini zaten yoğun. Ee, Evet böyle durumlar var. Hatta eskiden yönetmelikte iyi hatırlıyorum. Yıllık izin yasağı vardı. Mesela sınav zamanı yıllık izin kullandırmıyordu. Mantıklıydı bence. Ee, ama kaldırıldı. Şimdi insanlar tabii bazıları çok rahat yıllık izin alıyor. Yaz dönemi şimdi mesela bir ay izin alıyor. O bir ayda oturup çalışıyor olabilir. Evet, doğru. Yani bunlar var ne yazık ki. Ama siz de nasıl bu arayı kapatacaksınız? Düzenli çalışarak yani. Yani siz de gününüzün en az iki saatini e, ayırmanız lazım yani. En az iki saatini ayırmanız lazım. E, Öyle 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 öyle. Ya da her gün bir konu iki konu bitirmeniz lazım. Yani okuyarak ve soru çözerek. Oku, önce okuyup tekrarlayıp sonra onunla ilgili soru. Ee, anca bu iş böyle dengelenir. Yoksa hakikaten bazı yerlerle rekabet etmek zor olabiliyor.
Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Umarım size e, faydalı olmuştur, bir fikir vermiştir. Bu genel bir taslak çalışmaydı. Hani bazı konuların çıkmış olduğunu göstermiş olduk. Bazı konuların eklenmiş olduğunu göstermiş olduk. Hangi konudan ne kadar soru geliyor. Yani şöyle bir şey de yok mesela burada, işte ya şuna hiç çalışmayayım zaten hani çok şey değil. Ee, tam böyle bir şey de yok. Hepsine işte bir şekilde şey, ağırlıkları birine bir saatse birine iki saat, birine iki saatse birine dört saat. Hani ona göre bir plan yapmak lazım. Ee, gidip yani ya şu yönetmelik de az çıkıyormuş, ben ona bakmayayım, hiç çalışmayayım kimse diyemez. Ee, mecburen hepsine çalışmakla yükümlüyüz. Genel olarak e, bu şekilde yine e, soru veya sorularınız olursa e, bizlere e, mail adresimizden, işte WhatsApp grubumuzdan her zaman ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.